Ben bugün CS'de şöyle bir an yaşadım. CS oynadık bugün bir saat kadar. Ya da 2 saat bilemedim, bilmiyorum. Yine kavgalar, bağırışlar, küfürler falan. Tam oyun bitti. Dedim ki <clears throat> iyi izle chat, evet bunu iyi izleyin. Dedim ki ulan envanterime girdim. 5-6 tane kutu var bende. Dedim ki ben bir kutu patlatayım. İşte hemen Laz'ın oradan yayın aç mayın aç biz de görelim falan dedi. Tamam dedim. Açtım. Sonra bir şeyler yaşandı. Ama bu yaşanma esnasını tabii harbiden yemin ediyorum bilmiyordum kayıtlı olup olmadıklarını. İzle baba. İzle bak, envanterimde yıllardır duran bir kutu.
Hayır keleşi de iyi bunun. Hayır keleşi de iyi bunun.
Hadi.
Verdim lan. Ah.
Ah.
Bu ilk kutum. Bir tane açtım öyle.
Olur abi olur.
Evet. Şunu da açıyorum. Hadi bakalım. Hadi koçum. Ver bize bir tane. Ver uçuralım off stream şöyle.
Ananı sikeyim. Lan!
Oğlum hiç aklımın ucundan geçmezdi. Böyle bak aynen götümü yaslamışım arkaya. Hadi koçum hadi falan diyorum. Böyle yalandan bir bastım. Bunlar çıldırınca ben de bağırmaya başladım. Amına koyayım dedim. Herhalde önemli bir şey çıktı.
Siktir git ne alaka?
Siktir git.
Saçmalama bak.
Siktir git.
Kaç para lan?
Hemen gör kaç para lan? İlk soru kaç para lan? Vallahi ya bıçak çıktı şansa. Sonra da biri dedi ki kayıt aldım, bir kayıt aldım izleyelim deyip böyle izledik. Sonra gaza geldim. Biraz daha kutu aldım, hiç bok çıkmadı ama. Okan küfür ediyor. Oğlum Okan çok sevindi. Sonra oradan baktık hemen Black Rose bir şeyleri araştırıyor. Fabrika mı ne var bunlarda? Temiz miymiş bir şey miymiş? Çok pahalıymış arkadaşlar. Artık benim de bir bıçağım var. Hem de kendi emeğimle şansa çıkardığım bir bıçak. Kaç paraymış? Sesli söylemeyeyim, çete söyleyeyim. Şşş. Onların yalancısıyım. Black Rose söyledi, bilmiyorum. Ben öyle duydum. Satmam lan o anı lan o. Üzerine de ELR yazdırdım. Ona da $1 harcadım anasını satayım. ELR yazdım üstüne. Bugün şimdi bu bıçakla adam keseceğim. Ya ne olur dünkü benim son oyunumdan bir edit yapın. Bir, kendim bir bok sanayım ya. Çok güzel adamlar vurdum ya. Vallahi ben de bilmiyorum ya. Şansıma çıktı. Ama para olarak bakmıyorum ben ona yani. Hani bir tane bıçak işte.